Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi çuval yarışı yapıyoruz.
Ama hep yapıyoruz ya.
Kazanana ödül var.
Voleybol.
Evet, ama kazanan kazanacak.
Aa.
<laughs> Bakalım kim kazanacak ve bu ödülü kim kazanacak?
Ben.
Ben şimdi 3'e kadar sayacağım. 3 dediğimde başlayacaksınız. 1, 2, 3.
Üç.
Başla. Ay ay, Lina kazanamadı. Ay ay.
Ben kazandım.
Aha, Lina <laughs> kazanamadı. Evet, tekrar başlıyoruz. 1, 2, 3.
Ya. Hep değiş.
Başla. Başla. <laughs> Lina hadi, Lina hadi hadi. Ay Lina, Doruk kazanamadı. Aa, Lina da kaybetti.
Kafama sok.
<laughs> Ödülü hiçbiriniz kazanamadınız. Hadi kalk, bir daha yarışın. Bu defa kazanan kim olacak acaba? Hadi bakalım, kalk. Başlıyorum. 1, 2, 3. Başla. Lina hadi, Lina, Lina hadi, Lina hadi, hadi, hadi. Hadi Lina, hadi Lina, hadi Lina.
Ben kazandım.
Aa, abi kazandı.
Ben.
Evet, Doruk kazandı.
Nerede attın? Al. Al sen de.
<laughs> Lina, kim kazandı yarışı?
Nerede verdim?
Doruk, kim kazandı? Emin misin?
Ben. Ben.
<laughs> Bakayım neyiniz var? Ne kazandınız?
Voleybol. Voleybol.
Neyde kazandınız onu?
Anne.
Çuval yarışında kazandınız. <laughs>
Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Bye.